Herkese selamlar arkadaşlar, ben Dessas, yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugünkü videomuzda arkadaşlar yine sizlerin en çok sevdiği serinin devamıyla buradayım. Bu serimizde yine bir hesap diziyoruz arkadaşlar. 6000 gold'umuz var. Bu hesabı şimdi sıfırdan baştan aşağı full artı full dizeceğiz. Hemen arkadaşlar lafı fazla uzatmadan direkt eldiven ve bıçağın siparişini vereceğim. Klasik bizim başlayış şeklimiz. Eldivenden ne alacaktık? Bakıyorum biraz. Eldivenden Burning Fist'i alacaktık da göremedim. Bir dakika. Fiyatı mı uçtu? Allah Allah. Şöyle yapayım bakayım. Burning Fist, Burning Fist neredesin? Hah, buradasın. 1090'mış. Biz bunu bir 1100'e sipariş bırakalım. Hemen şöyle siparişimizi attık. Bu arada arkadaşlar gameplay'lerin devamı gelecek. Sadece bu seriyi çok seviyorsunuz. Benim de elimde imkan varken çekmeye çalışıyorum. Bıçakta karambite karar verdik. Arkadaşımın hesabı zaten. 1999 1853. Biz şunu 1880 yapalım. Ne olur ne olmaz. Daha sonra direkt şuradan en baştan yine klasik en çok kullanılan silahlara almaya çalışacağız. Tamam, çok güzel. Eldivenimiz geldi. Videoyu kısacık bölüyorum arkadaşlar. Sizlere kanalımızın ve videomuzun destekçisi GG Standoff'tan bahsedeceğim. Eğer oyundaki sandıkları açmaktan sıkıldıysanız, gözünüz farklı kasalar arıyorsa, farklı skinler çıkarmak istiyorsanız GG Standoff tam size göre. GG Standoff'ta çıkardığınız skinlerin gold değerini kendi hesabınıza güvenli bir şekilde çekebilir. İsterseniz aynı deseni, istemiyorsanız da farklı desenlerde bunu kullanabilirsiniz. Burada 100'ü aşkın sandığın içinden dilediğinizi açabilir. Gördüğünüz gibi ben de burada açılımlarımı yapıyorum. Aynı zamanda benim sponsorum. Artı olarak arkadaşlar videolarda verdiğim bonus kodları, promo kodları sol alttaki bonus kısmına gelip enter kod yazan yere girdiğinizde bedava sandığınızı kazanıyorsunuz. Artı olarak da şöyle güzel bir haberim var. Yükleme yaparken %20 ek bonus bakiye kazanmak istiyorsanız buraya geldiğinizde cüzdana tıkladıktan sonra promo kod kısmına Dessas yazıyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi %20 ek bonus bakiyenizi alıyorsunuz.
White Carbon 102 120'ymiş. Ne yapalım? 107 yapalım ya. Ay, bir dakika, yanlış oldu. 107. Tamamdır. Bunun peşine. Şimdi USB'ye geldik. USB'den Griffin alacağız. Ama sayaçlı mı alalım, sayaçsız mı alalım bilmiyorum.
Arkadaşlar evet biliyorum sesim biraz cansız, biraz yorgun geliyor. Bunun sebebi de yola çıkacağım için sizlere stok video hazırladım bir süre. Şu anda bu videodan itibaren 3 veya 4 video stoktan olacak. Sizlere de şöyle güzel bir haberim var. Bu videoların her biri 100 like aldığında yorumlardan bir kişiye 100 gold vereceğim. 3 video ise 300 gold, 4 video ise 400 gold. O şanslı kişileri şimdiden tebrik ederim. Bundan sonraki videolarda yahu stokmuş falan filan deyip de gelmemezlik yapmayın. Hepsi çok yakın tarihte çekildi. Sizleri seviyorum. Videoya devam edelim.
57'dan Tactical istemiş. Tactical 5 gold. Bunu direkt alacağım. Bu arada arkadaşlar böyle kasa biriktirdiğiniz hesap olur. Gold alıp dizmek istediğiniz hesap olur. Benimle iletişime geçerseniz hem güzel bir videosunu çıkarmış olurum hem de güzel bir hesap dizmiş oluruz. Geldik Mekon'a. <clears throat> Mekon'dan Shogun Strips istemiş arkadaşım. Kerem'in hesabı zaten. Tamam, Tej9 da düştü. 15'miş. Şu 16.79'u alacağım. 1.79 fark var çünkü arasında. UMP'ye geldik. UMP'den şöyle bir baktığımızda pek fazla alternatif yok açıkçası. Hani var olanlar da bir tık pahalı. Şöyle şuradan klasik bizimki Cerberus alıp geçeceğim. Neye geldik? MP7 alacaktık. MP7'ye bir bakınalım şöyle. Ne olabilir? Yok. Lich biraz fazla kırmızıya kaçıyor. Fright eldivene uyabilir. Tabii benim grafiklerim düşük değil de bu niye böyle şey bir garip duruyor. Şunu 15'e bırakacağım. Tamam. Fright'ın siparişini oluşturduk. Neye geldik? Uzi'ye. Uzi'den Streak alacağım. Çünkü Max uyan bu olur. Hani Vermilion aldığımızda Overdrive Red uyar mı? Biraz fazla içinde renkli şeyler var. O yüzden Streak daha sakin, daha sade Streak alacağım. Ne alacağız? P90'a geldik. Şimdi P90'dan kırmızı fissür var. Başka Revenant var. 35 goldmuş. Samurai 202'ye çıkıyor direkt. Şurada 184. Tamam, Revenant daha mantıklı. Şunu 32.5'tan sipariş koyayım. Hepsini siparişe koymaya çalışıyorum arkadaşlar ama videonun uzunluğu da önemli. Sizleri fazla sıkmak istemiyorum. Buradan taktikal alırız ya. Çünkü FS'yi de taktikal aldık. Evet, şimdi geldik Vale. Val'den ne alabiliriz? USP düştü. Keşke düşmeseydi, sayaçsızını alsaydık. Joker alacağım. Val'i fazla kullanmıyorum dedi.
Geldik M4'e. M4'ten bizden istediği bir şey var mıymış? M4'ten bizden flex istemiş. Daha farklı bir alternatif olabilir mi bilmiyorum ama flex istediği için flex alacağım. Buradaki belki yarısını ben seçtim arkadaşlar. Kalan yarısını arkadaşım seçti, Kerem. M4A1'i seçmemişiz. M4A1'i sona bırakmışız. Gold durumuna göre bir M4A1 alacağız. Geldik şimdi AK'ye. Vermillion 1627. Biz şu siparişi 1360'mış. 1500 yapalım direkt. İlla ki şunlardan biri satmak ister. Hani 1300'e vereceklerini 1500'e verebilirler. Buradan geldik. Neye geldik? AVM'ye geldik. AVM'den Kerem bir fikir söylemedi. Ama bence böyle güzel bir envantere sade bir AVM yakışır. Bence Scratch alalım. 28'miş, aldım direkt. Şimdi bizim düşmeyen neler var? Taleplerimize bir bakalım. Bu ikisi kalmış. Artı bir de M4A1 alacağız. 1880 demişiz. 2100. Vermillion'un fiyatını biraz arttıracağım arkadaşlar. Kaç yapalım? 1850 demiştik. Şunu 1900 yapalım ya. Hani fazla yükseltmek de istemiyorum. Gold var fakat ileride satarken ciddi zarar ettirir. 1500 dedik. Abi gelsene 1627. Ya ben bunu 1500'e sabit bırakacağım ya. Zaten biz yükselttik şu an piyasayı. 1500'e sabit kalsın. Bir M4A1 skin'ine bakalım. Ne? Aa, dur gerçi. Eldiven düşmüş müydü? Eldiven düşmüş. Eldiveni kuşanalım. Buradan M4A1'e geldiğimizde neydi? Ferocity benim gözüme çarpmıştı. Bakalım nasıl duruyor. Ferocity güzel duruyor ya. Da bu şeyler neden soluk? Bir dakika. Ha, Kerem grafikleri düşürmüş oynarken. Tamam. Ben de diyorum, ben de fulldü. Şimdi bakalım. Ha, bir şey değil mi? Gerçekten uyuyor. Ferocity alınır. 820'ymiş. Seni 730'a çıkarıyorum. Düşmen lazım. Şimdi bizim nelerimiz düşmüş? Şunları bir kuşanalım. Ha bir dakika, şu Fright'e tekrar bakabilirim şimdi.
Mis gibi ya. Gerçekten acayip bir combo oldu. Arada birkaç uymayanlar var ama ona da yapacak bir şey yok arkadaşlar. Aa, stickerlı düşmüş. Bir dakika. Bir incele diyelim. Ya, tam da dediğim gibi bak, hani eldiven daha çok ön plana çıkmış. AVM arkada kalmış. Çok da güzel durmuş. Şunları kuşanalım bir. Ne kadar? 4600 gold'umuz kaldı. Tamam. Şu taleplerimizi tekrar bir kontrol edelim. 1900 demişiz. 2100. Kalsın 1900'de. 1500 demişiz. 1627. Burası toplam ne yapıyor? 2000 desen 3500, 4100. Tamam, 500 gold artıyor. Tabii şey eksik gibi. Sanki biz bir şeyi almamışız gibi ya. Bir dakika kontrol edeceğim. Tekrar şu listenin başına döneyim. Eldiveni aldık. Bıçak siparişte. Glock aldık mı? Glock gelmiş. USB aldık mı? Almışız. Tej9. Tej9 neredesin? Tej9 nerede? Ha, buradaymış. Tamam. 57 gelmiş. Mekon gelmiş. UMP gelmiş. MP7 geldi. Uzi geldi. Revenant gelmiş. FNFL. O da tamam. Joker de tamam. M4 de gelmiş. Akire Vermilion gelecek. 1. Ferocity gelecek. 2. Scratch geldi. Bir de bıçak. Bu üçü gelecek. Yani şuradakileri 2100 direkt alsak ne yapıyor ona bakacağım. 2100, 1600 daha, 3000, 3100, 3700, 3700, 4600. Tam gold'u bitiyor ama işte dediğim gibi amaç gold'u bitirmek değil. Muhtemelen düşmesini beklemeyeceğim ama düşerse videoya koymaya çalışacağım. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Hani sizler seviyorsunuz, güzel like'lar atıyorsunuz, güzel yorumlarınız geliyor, güzel de izleniyor diye hesap dizilimlerinin devamını çekmeye çalışıyorum. Toplamda bir tane 6000 çektik. Hani sizin izlemedikleriniz de var bunun içinde. Bir tane 1000 gold çektik. Bir tane 3000 gold çektik. Bir 6000 daha. Toplamda iki tane 6000. Şimdi bu hesabın dizilimi nasıl oldu? Onun için de yorumlarınızı bekliyorum. Bir yorumlarda tartışalım. Sizleri seviyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.